Herkese selam arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamburger ekmeği yapacağız. Yarım su bardağı süt, 1 su bardağı ılık su, sütümüz de ılık olacak. 1 paket instant kuru maya, 2 yemek kaşığı da şeker ekliyoruz. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Suyumuz ve sütümüz ılık olacak. Diğer türlü mayamız yanar. Kapağını kapatıp 10 dakika mayanın aktifleşmesini bekliyoruz. Daha sonrasında 1 adet yumurtamızı ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. 4 su bardağı da un ekledim. 200 milim bardak ölçüm. Sizler kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun markasına göre değişkenlik gösterebilir. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Ele yapışan cıvık bir hamur olacak bu şekilde gördüğünüz gibi. Katı ya da daha çok cıvık olmayacak. Kapağını kapatıyoruz ve 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Bu şekilde olacak gördüğünüz gibi. Tezgahıma biraz un alıyorum. Hamurumuz yapışkan bir hamur olduğu için elimize yapışmasın. Bütün hamuru tezgaha alıyoruz. Hamuru toparlıyoruz. Bütün havasını alıyoruz hamurun. Çok fazla da oynamıyoruz. Daha sonrasında 8 eşit parçaya böleceğim. Daha büyük bir hamburger ekmeği istiyorsanız sizler 4 parçaya bölebilirsiniz. Ama bu boyutlar bir kişi için ideal. Bütün parçalarımı ayırdıktan sonra elimde yuvarlayarak tepsime alıyorum. Gördüğünüz gibi elimde yuvarladım. Hepsini aynı şekilde yapıyorum.
Bütün hamurlarımı bu şekilde bezeledim. Üzerine örtü örtüp 20 dakika tepsi mayası vereceğim. Tekrar kabaracak bu şekilde. Daha lezzetli oluyor ve daha yumuşak oluyor ekmeğiniz. Üzerine yumurta sarısı sürdüm. Sizler dilerseniz suyla da ıslatabilirsiniz. Ama yumurta sarısı gerçekten aşırı bir lezzet veriyor. Bu şekilde denerseniz daha güzel olacaktır. Yumurta sarılarımı sürdüm. Susam ekliyorum. Susam sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Sade bir şekilde de pişirebilirsiniz. Ben bu tarz poğaça ve ekmek tarz türlerine susam ve çörek otunu çok yakıştırıyorum. Farklı bir lezzet katıyor. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Ekmeklerimi 180 derecede kontrollü bir şekilde pişirdim. Alt üstü kızarana kadar pişecek. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz, denediyseniz yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.